Dil bir silahtan daha tehlikelidir. Ve kelimeler mermilerden daha delici. Dostlar hoş geldiniz. Ben İbofesör, dünyanın en seksi adamı. Bu konu tartışmaya falan açık değil. Tekrardan bir sohbet videosuyla birlikteyiz. Biliyorsunuz ki ibofesyonel fitness kanalının ana konsepti vücut geliştirme, fitness ve spor. Ama bunun yanında sohbet videolarıyla hayat yelpazesinin farklı açılarından farklı bilgiler ve farklı tavsiyeler sunuyorum sizlere. Böylelikle bu kanalın takipçileri olarak, seçilmiş kişiler olarak hayat yelpazesinden farklı bilgi birikimlerine, farklı bakış açılarına sahip olacaksınız ve daha donanımlı bir hale geleceksiniz. Amacım bu. Bugün de modern dönemin en önemli konularından bir tanesine, en önemli, en etkili tavsiyelerinden bir tanesine değineceğiz. O da kendini ifade edebilme yeteneği, konuşma yeteneği, akıcı konuşabilme yeteneği, etkili konuşabilme yeteneği. Modern dönemde insanların çok büyük bir kesiminin sahip olmadığı bir şey. Ve sahip olduğunuz zaman insanların çok büyük bir bölümünden daha ileri seviyeye gelebilmenizi sağlayacak bir özellikten bahsediyoruz. Bu videoyu çekmemi sağlayan birkaç sebep vardı. Bir tanesi, kanalımız yavaş yavaş büyümeye başladı ve arada sokakta, mahallede, gezdiğim ortamlarda İbofesör, sen o YouTube'daki adam değil misin? İbofesör dünyanın en seksi adamı. Aynen oyum kardeşim. Dediğim zaman gelip bana bir soru sormaya çalışıyorlar. Sporla ilgili veya merak ettikleri başka bir şey olur. Adam soru sormaya çalışıyor. Dinliyorum. Zaman ayırıyorum böyle. Dikkatli dinliyorum ki net bir cevap verebileyim. Bir değer katabileyim adama. Anladınız mı? Geliyor bana soru soracak. Ya şunu sürekli böyle bir bilmem neler. Beyninde güzel şeyler kurguluyor, tamam mı? Beyninde soru çok güzel kurgulanmış ama ağzına dökerken kusuyor böyle. Ben anlıyorum. Çünkü hani bir iki kelime atıyor ortaya. İbofesör işte nasıl güçlenirim, tekrar sayım, ağırlık bilmem neden derken ben soruyu çıkarıyorum. İbofesör işte tekrar sayımı nasıl arttırabilirim veya ağırlığımı değiştirmeliyim, tekrar sayımı mı arttırmalıyım? Şimdi on kiloyla curl yapıyorum. on bir kiloya ne zaman geçeyim veya on kiloda tekrar sayımı mı yükselteyim? Böyle bir soru soruyor. Ama lan öyle bir atıyor ki dışarıya böyle. İbofesör gücüm artmıyor, tekrar sayımı nasıl arttırırım? Kiloyu mu kaldırsam acaba bilmem ne falan. Oğlum sen ne diyorsun? Ben anlıyorum ama normal bir insan olarak baksam böyle hiçbir şey ifade etmiyorsun. Ve bu beni sinirlendirmeye başladı. Yani ben anlıyorum, sorusuna cevap veriyorum ama adamın bunu net bir şekilde dışarıya atamıyor olması beni sinirlendirmeye başladı. Bu bir tanesi. Bunu çözmeye çalışacağız. İkincisi de Kendini harcayan maskülen karaktere sahip, karaktere, karaktere sahip dostlarım. Old school maskülen adamlardan biz neyi biliyoruz? Genelde sıkıntıları, tartışmaları, problemleri fiziksel çözerlerdi. Ya böyle ya da böyle çözerlerdi. Benim karakterim de zaten buna yatkın bir karakter. Ben de böyle hani işler sıkıntıya girmeye başladığı zaman hayırdır tarzına, hani çok bu olmasa da gerekmese bu, buna girmeye yatkın bir adamım ve modern dönemde bize ne diyorlar? Bize barzo diyorlar. Mağara adamı diyorlar işte. Çomar diyorlar bize. Sikimde mi? Değil. Ama modernleşmezsek eğer, şunun farkındayım. Moderniteye uymazsak, yani karakterimizi güncel zamana göre uyarlamazsak, dilimizi yumruklarımızdan veya bunlardan daha fazla kullanmaya çalışmazsak hayatımızı harcayacağız. Birkaç tane arkadaşıma aynısı oldu. Bu yüzden bunu da çözmem gerekiyor. Dilinizi kullanmayı öğreneceksiniz ki ya hayatınızı riske atmayın ya da içeriye girip zamanınızı riske atmayın. Anladınız mı? Bu da önemli bir nokta. Biri eski dönemlerden old school masküleniteye sahip genç, ateş böyle içinde ateş olan adamları kendini harcamaktan sakınmak. Diğeri ise kendini ifade etmeye çalışan insanlara daha fazla bunu yapabilme yeteneği için tavsiye verme. Ve bu ikisinin de çözümü kendini ifade edebilme yeteneği. Konuşabilmeniz gerekiyor. Bakın birçok efsaneye bakın, tamam mı? Birçok efsaneye bakın. Ne efsanesi? Boksörlere bakın, oyunculara bakın veya herhangi bir meslekte, sosyal medyada aklınıza gelebilecek bütün böyle efsane adamlara bakın. Bu adamlar sadece yaptıkları işlerle ünlenmediler dostlar. Konuşmalarıyla ünlendiler. Bakın Muhammed Ali örneğini vereyim sizlere. Adamımız boksör değil mi? Bütün dünya tanıyor. Neden? Bokstan mı sadece? Değil. Çok daha makine gibi adamlar yok muydu o dönemde? Joe Frazier yok muydu? Sonny Liston yok muydu? Bu adamlar Muhammed Ali'yi yenebilecek kapasiteye sahipti. Hatta Joe Frazier yendi Muhammed Ali'yi. Ama neden biz Muhammed Ali'yi daha fazla tanıyoruz? Muhammed Ali konuşabiliyor. Anladınız mı? Ağzını açtığı zaman insanları acayip etkileyebiliyor. İletişim yeteneği mükemmel. Beynindekileri ağzına mükemmel bir şekilde döküyor. Ama Joe Frazier'a bakın, adam konuşmuyor. Sonny Liston'a bakın, adam konuşmuyor. Oysa ki bu adamlar belki Muhammed Ali kadar iyi konuşabilse Muhammed Ali'den daha üstün bir hale gelebilecekler. Ama yapamıyorlar. Yani neymiş? Ne kadar yetenekli olursanız olsun, hangi mesleği yaparsanız yapın, eğer iletişim yeteneğiniz yüksek değilse zirveye çıkamazsınız. Çöpçü olun. Yeterince iyi konuşamıyorsanız, işte patronunuzla yeterince iyi konuşamıyorsanız istediğiniz seviyeye gelemeyeceksiniz. Yükselemeyeceksiniz.
Instagram'da bir içerik üreticisi olun. Yeterince iyi hitap yeteneğiniz yoksa ne olacak? Çok fazla kitleye hitap edemeyeceksiniz. Çok fazla insanı kendi aboneniz, takipçiniz olarak toplayamayacaksınız. E ne olacak? İstediğiniz seviyeye gelemeyeceksiniz. Zaten birçok adam var. Eski YouTuber'lara bakıyorum. Çok eski YouTuber'lar. Adam on sene YouTube'da kalmış ama beş bin abonesi var. Neden? Adam hitap edemiyor. Video çekiyorsun güzel ama tutamıyorsun adamları. Vurgun yeterince iyi değil. Şu hareketleri çok fazla yapmıyorsun. Elin kolun yeterince iyi oynamıyor. Çok uyuşuksun böyle. Arkadaşlar hoş geldiniz falan. Bu ne oğlum? Sen nasıl insanların ilgisini çekebileceksin? Zaten şu an şu dönemde, modern dönemde attention span dediğimiz insanların dikkat süresi yok olmuş durumda. üç dakikadan daha fazla insanlar dikkat edemiyor artık. Odaklanamıyorlar. Neden? TikTok'ta beş saniye video izliyor mesela. beş saniye içerisinde birinin kafası kopmadıysa video çekici gelmiyor. Atlıyor direkt. Böyle kaldırıyor yukarıya. Sen bir de gelip şimdi benim gibi yirmi dakika video çekeceksin. Kim izleyecek bu videoyu? Herkesin beyni mal olmuş anasını satayım. E yirmi dakika videoyu izletebilmek için ne yapman gerekiyor? Arada bir yükselmen gerekiyor, bağırman gerekiyor. Arada bir sakinleşmen gerekiyor. El kol hareketleri yapman gerekiyor. Yoksa insanları odaklı bir şekilde tutamazsın burada, anladın mı? Çok önemli. Mesleğinizde de çok önemli. Ne demiştik? Boksörlere bakın, boks mesleğinde. Efsane olmak istiyorsanız önemli. İçerik üretiyorsanız, çok fazla insanlardan attention çekmek istiyorsanız, attention ne amına koyayım. Bak gavurlar bize ne yapıyor? Türk içeriklerini izlemiyoruz, gavurları izliyoruz. Kültürümüzden kopuyoruz. <laughs> Amerikan özentisi seni. Sosyal medyada çok fazla takipçiye sahip olmak, büyümek istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? İlgi çekmeniz gerekiyor. İlgi çekebilmeniz için de iletişim yeteneğinizin, konuşma yeteneğinizin, akıcılık yeteneğinizin, vurgu yeteneğinizin yüksek olması gerekiyor ki insanları videonuza böyle takılı tutun. İnsanlar izlesin, izlemeden geçemezsin, böyle kaydırmasınlar. Birden ilgi çekeceksiniz, böyle insanlar ne oluyor diyecekler. Odaklanacaklar. İlgi çekmeniz için de konuşmayı, beden dilini, kendinizi ifade edebilme yeteneğinizi güçlendirmeniz gerekiyor. Hatta bakın, modern dönemde en fazla parayı yapabileceğiniz özellik iş bu. Online içerik üretmek. Ne bir diplomaya ihtiyacınız var. ODTÜ'den diplomaya ihtiyacınız yok. Bir şeyde yüksek lisans yapmaya ihtiyacınız yok. Sadece şu konuşma yeteneğini, şu beden dilinizi yükseltin, iyi hale getirin. Attention çekin. Yine attention diyorum amına koyayım. İlgi çekin, tamam mı? İlgi çekin, zaten para gelecek. Hiçbir şey bilmeyin, tamam mı? Sadece ya yeteneğiniz olsun, doğuştan yeteneğiniz olsun. Zaten doğuştan yatkın insanlar var. Güzel konuşabilmeye, akıcı konuşabilmeye yatkın insanlar var. Ama bu işte biraz da yeti de önemli. Yani yetenekten ziyade pratik yapmanız gerekiyor. Geliştirmeniz gerekiyor. Nasıl geliştirebileceğinizle ilgili bir iki örnek vereceğim zaten. Tavsiye vereceğim. Geliştirmeniz gerekiyor. Geliştirirseniz ilgi çekebilirsiniz. Hiçbir bilginiz olmasa bile çektiğiniz ilgi, insanların size bakması, reklamcılar işte firmalar reklam verecekler veya kendi ürünlerinizi sunacaksınız. Bu şekilde para yapacaksınız. İlgi çekmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Modern dönemin en büyük, en büyük maddi kaynağını bu şekilde kazanabilirsiniz.
Ayrıca <clears throat> şimdi normalde oruçlu olmasam, Ramazan'dayız, tamam mı? Bir fırt bir şey çekeceğim. Ya bir cigara tüttüreceğiz ya bir kahve içeceğim falan. Ortam güzel olacak. Biraz daha böyle akıcılığımız ilerleyecek. Şimdi ama ne yapıyorum? Düşünceler arasında biraz böyle nefes koymam gerekiyor. Kariyerden bahsettik. Bir de kariyere değinelim. Kariyerde herhangi bir iş kovalarken, kendi işinizi kurmaya çalışırken insanları etkileyebilmenizi sağlayacak en önemli noktalardan bir tanesi yine iletişimdir dostlar. İşinizi büyütmeye çalışırken. Bir iş görüşmesine gittiniz veya kendi işinizi kuracaksınız. Çok önemli. İş görüşmesinde işveren size sorular soracak. Kendi özgüveninizi öncelikle test edecek. Nasıl konuşuyorsun? İlk izlenim. Sadece iş görüşmesi de olmasın. Bu arkadaş ortamları, sosyal ortamlar. İlk izlenim çok önemli. İlk izlenim aslında iki basamaktan oluşuyor. Bir tanesi giyinişiniz, fiziksel görünüşünüz. Ortama girdiniz, boyunuza, posunuza, işte vücudunuza, kilonuza, giyinişinize, yürüyüşünüze bakarak size bir etiket yapıştırırlar. Bunu ister istemez her insan yapar. Ön yargı vardır. Güzel giyiniyorsan biraz daha yüksek bir klasman etiketi yersin ama boktan giyiniyorsan biraz daha düşük bir klasman etiketi yersin. Bu ilk izlenimin ilk basamağıdır. İkinci basamak ağzınızı açtığınızda ortaya çıkar. Konuşmaya başlarsınız, akıcı güzel konuşuyorsanız ilk basamaktaki etiketiniz ortadan kalkar. İkinci etiketi yersiniz. Adam şöyle düşünür. Bakar sen bok gibi giyiniyorsun ama mükemmel bir hitabet yeteneğin var. Çok güzel kendini ifade edebiliyorsun. Özgüvenli konuşuyorsun. Der ki bu adam yüksek klasmanda giyinişi umrunda olmayan bir adam. Yani giyinişi sikinde değil ama yüksek klasman bir adam. Ağzından çıkan kelimeler bana bunu gösteriyor. Etiketiniz yükselir. Ama sen makine gibi giyinmişsin, ağzını bir açıyorsun, saçma sapan konuşuyorsun. Bu adam yüksek klasman gibi görünmeye çalışan dandik bir adam diye etiket yersin. Ve ilk izlenimi hiçbir zaman değiştiremezsiniz dostlar. İlk izlenimden sonraki konuşmalarınız, iletişiminiz sürekli ilk izlenimin üstüne eklemeler olur. Ama ilk izlenim her zaman yerinde duracaktır. Bunu değiştiremezsiniz. Anladınız mı? O yüzden ilk izlenimi mükemmel verirseniz işte işe alınma olasılığınız daha yüksek olur. İşteyseniz işte ilerleme olasılığınız daha yüksek olur. İnsanların size saygısı artacaktır. Bakın, işe girdiniz ya, işveren her işçisine aynı şeyi vermez. Davranışı vermez. İşçi dandik bir adamdır. Düşük bir etiket yemiştir. Buna daha böyle şey emrivaki konuşabilir. Anladın mı? Biraz daha böyle sallama yapar buna. Ama yüksek etikette bir adama beyefendi buyurun falan bilmem neler daha kibar konuşacaktır. Anladınız mı? Saygıyı daha fazla hak edeceksiniz.
Bir diğer olay. Araya yine bir nefes. Burada bir tane kahve içecektim bu arada ama içemiyorum. Neden? Oruç diyoruz. Allah yolundayız. Brrr. Anladın mı beni? Bak araya da böyle sokak ağzına da giriyoruz. Nereden geldiğimizi bilin diye. Hani biz de doğuştan böyle de aldık. Konuşmayı sonradan öğrendik. Yani kendim de bunu uyguluyorum. Size bu tavsiyeyi veriyorum ama ben de uyguluyorum yani. Haberiniz olsun. Siz de eğer kardeş bilmem ne şu an böyle bu tarz konuşuyorsanız biz de oradan geliyoruz zaten. Değiştirebilirsiniz. Gerektiği zaman bunu da konuşun. Sıkıntı yok. Ortamda, mahallede falan konuşmanız gerektiği zaman konuşun. Zaten ortamda bunu konuşmazsanız size top diyorlar. <laughs> Ortam içinde hani böyle şey delikanlı adamların bulunduğu ortam içine girdiğinizde böyle konuş böyle konuşursanız sen ne konuşun lan gay falan derler size. Gerektiği zaman öyle de konuşun, tamam mı? Öyle de konuşun yani ha, sıkıntı etme. Şimdi oğlum bak böyle araya bir şeyler sokuyorum, şey gidiyor, süreç gidiyor, konuşma süreci gidiyor. Konuşma yeteneğinden bahsediyoruz, bilgi aktarma yeteneğinden, kendini ifade edebilme yeteneğinden bahsediyoruz ama dallandırıyoruz sürekli. Bak şu da önemli bir nokta, bir noktaya daha geldik. Dallandırdım ama bir noktaya daha geldik. Konuşma esnasında kendinizi ifade ederken bir yolunuz olsun, tamam mı? Ve yolunuzun sonuna gidin. Başlangıcınız olsun ve bitişiniz olsun. Bazı insanlar şunu yapıyor konuşma esnasında. Başlangıcı var, bir giriyor, yolun yarısına geliyor, sola sapıyor. Biraz önce saptım ya ben. Birden işte konuşmaya, ortamlara falan girdim. Yolda düz gidiyordum, anlatmaya çalıştığım bir şey vardı, saptım. İlerliyor bir daha sapıyor, başka bir konuya giriyor. İlerliyor bir daha sapıyor. E ne oluyor? Sonuca gidemiyorsun. Nereye gidiyorsun oğlum sen falan oluyor böyle. Arada giderken bir ufak bir sapabilirsiniz ama yola geri dönün. Bak ben geri dönüyorum mesela. Saptığınız zaman geri dönün. Bitişinize gidin ve bitişte başlangıcınızın bir anlamı olsun. Yoksa başlarsın, boşluğa gidersin, söylediğin hiçbir şeyin hiçbir anlamı olmaz. Gelin bir de bu işten, kariyerden bir uzaklaşalım, gerçek hayata dönelim. Standart günlük hayatımızda konuşma yeteneğimizin çok büyük etkileri olacak. Birincisi saygı kazanacaksınız. Deneyin, tamam mı? Gidin bir bakkala veya herhangi bir ortama gidin. Bir böyle konuşun. Hani sokak ağzı konuşun böyle. Hani <laughs> modern dönemde çomar, mağara adamı, barzo, keko denilen style var ya. Bu tarz konuşun böyle, tamam mı? Sıkıntı yok. Şey yapın, argo kelimeler kullanın, küfür koyun, amına koyun falan tarzı kullanın. İnsanların size gösterdiği saygı miktarını aklınızda tutun. Sonra başka bir ortama gidin ve böyle konuşun. Tamam mı? Bir beyefendi gibi konuşun. Böyle konuştuğunuz zaman bir de aldığınız saygıyı aklınızda tutun, bir kıyaslayın. Farkı görün. Çok büyük fark olacak dostlar. Çok büyük fark olacak. Bunu yaşayan biri olarak söylüyorum. Eskiden biz böyle konuşuyorduk. Yani K'ler, K'ler K diye çıkıyordu. A falan konuşuyorduk böyle. Hala da konuşabiliyorum bu arada. Girdiğim ortama bağlı. Gerektiği zaman konuşuruz. Sıkıntı yok. Ama şu an bu tarz konuşmamda insanlar arasında aldığım saygı miktarına bakıyordum. Bakıyorum.
Çok yüksek, çok büyük fark var dostlar. Siz de hissedeceksiniz. Ben bunu zaten hissettiğim için, bunu yaşadığım için şu anda bu tavsiyeyi veriyorum sizlere. Siz de yaşadığınız zaman farkı göreceksiniz. Ayrıca başınıza gelen birçok sıkıntıyı sadece konuşarak bile çözebilirsiniz. Bugüne kadar belki birçok kişi, hepiniz hatta belki ufaktan böyle bir tartışma içerisinde bulunmuşsunuzdur. İşin fiziksele gitme olayı biraz daha yüksek olan tartışmalar içerisinde bulunmuşsunuzdur. Belki fiziksele gidenler de olmuştur. Bugüne kadar fiziksele giden bütün tartışmalar aslında başlangıçta fiziksele gitmek için, bütün demeyelim çok büyük bir miktarı başlangıçta fiziksele gitmek için başlamadı. Yani ben seninle tartışmaya başladığım zaman ben bu adamı sıkacağım bu adamı, bu adamın kafasını koparacağım, bu adamı döveceğim diye girmiyorum. Bir sıkıntı var aramızda. Bu sıkıntıyı çözmek için, biraz daha baskın görünmek için sesimi yükseltiyorum. Farklı farklı kötü şeyler söylüyorum. Sonuç olarak kavgaya gidiyoruz. Ama ben burada söylediğim şeyleri kontrol altında tutsaydım, yani ben senden daha haklıyım olayını açıklayarak daha düzgün bir şekilde aktarsaydım, küfür etmek yerine, ne diyorsun lan demek yerine kavgaya girmeyecektik. Ve bu kavgalarda çok fazla hayatını kaybeden insanlar oldu. Yan baktığı için ölen insanlar oldu. Oysa ki ne yan bakıyorsun lan falan demek yerine kardeşim bir sıkıntı mı var? Hani öyle uzun baktın da hani dedim bir problem mi var? Böyle söylesen yine şey yapmış olacaksın. Hayırdır demiş olacaksın bir nevi ama biraz daha düzgün söylemiş olacaksın. O adam da böyle ofende olmamış olacak. Bak İngilizceleri karıştırıp duruyorum. Amına koyayım var ya, harbi gavur olduk ha. O adam da böyle kendini tehdit altında, altında hissetmeyecek. Düzgün konuş. Dedi ki kardeşim bir sıkıntı mı var? Uzun baktım bir problem mi var? Varsa yardımcı olayım falan diyeceksin. Adam hani şey diyecek. Hani tehdit altındayım ama harbi tehdit altında değilim. Bana küfür etmiyor veya hayırdır lan kardeş falan demiyor böyle. Beni, beni yemeye çalışmıyor. Sadece rahatsız olduğunu bana belli ediyor. Ve ben de biraz alttan alacağım. Yok kardeşim öyle tanıdık birine benzettim. O yüzden baktım falan diyecek böyle. İki taraf da yememiş olacak. Ama sen hayırdır diye gidersen o da yememek için sen hayırdır falan der böyle. Biriniz geberirsiniz, biriniz nerede olursunuz? Anladınız mı? Bu problemleri de ortadan kaldırabileceksiniz. Veya çok böyle sokaktan biraz çıkalım, biraz daha böyle normal semtlere gidelim. Kaliteli semtlere gidelim. Gerçi modern dönemde kaliteli. Yoksa bizim ortam da kaliteli yani ha, sıkıntı yok. Kaliteli semtlere gidelim, biraz daha böyle beyefendi tarzı. Orada da nedir? Bir problem yaşarsınız. Problemi çözemezsiniz. Yani fiziksele gitmek yerine tartışırsınız ama problem çözülmez. Oysa ki biraz daha sakin bir şekilde hitap etseniz, problemin ne olduğunu açıklasanız, bak birçok problem buradan kaynaklı çözülemiyor. Problemin ne olduğunu açıklamıyorsun. Diyorsun ki Allah belanı versin de. Tamam da niye versin? Ve belamı vermesini istediğin şeyi söylersen bana belki ben çözeceğim, Allah belamı vermeyecek, çözüp gideceğiz buradan ama söylemiyorsun. Neden söylemiyorsun? Söyleyemiyorsun çünkü beynindekileri ağzına aktaramıyorsun. Şimdi bu kadar şeyden bahsettikten sonra artık gelelim bu beynindekileri ağzına aktarabilme yetini geliştirme olayına. Nasıl yapacağız bunu? Bu üç adımdan oluşacak dostlar. Bir tanesi konuşma, bir tanesi yazma, bir tanesi de okuma olacak. Ezan okuyor, videoyu burada kesmem gerekiyor, devam edeceğiz. Ezan bitti, geri döndük dostlar. Şimdi ne demiştik? Konuşabilme yeteneğinizi, hitap yeteneğinizi, beyninizdekileri ağzınıza aktarabilme yeteneğinizi, iletişim yeteneğinizi arttırabilecek üç tane temel adımdan bahsedecektik. Bir tanesi okuma yapmak, bir tanesi yazma yapmak ve bir tanesi dostlar konuşma yapmak. Bu üç maddeyi çok ünlü adamlardan öğrendim. Hitap yeteneği çok yüksek, betimleme yeteneği çok yüksek, insanların dikkatini toplama yeteneği, konuşma yeteneği, beynindekileri ağzına aktarabilme yeteneği çok yüksek adamlardan bu üç maddeyi, bu üç tavsiyeyi öğrendim. Bir tanesi kendim de uyguladım bu arada, çok da başarılı oldum. Bir tanesi neydi? İlk başta okuma yapmak. Neden okuma yapmak? Sadece okuma yapmak sizin konuşma yeteneğinizi güçlendirmeyecek dostlar. Sadece beyin fonksiyonunuzu güçlendirecek. Neden? Siz çok şey okuduğunuz zaman, bu arada şeyden bahsetmiyorum. Okuma yeteneğim nasıl yükselir kitapları okumayın. Yani konusu bu olan kitaplar değil. Farklı açılardan farklı bilgiler verebilecek, hayatla ilgili farklı bilgiler veren kitaplar okun. Bazı romanlar olur, işte bazı teknik bilgiler olur, fizyoloji olur, psikoloji olur, bilmem ne olur, bilmem ne olur. Farklı farklı açılardan farklı farklı bilgiler öğreneceksiniz. Bu bilgiler size ne sağlayacak? Konuş... Bak ya. Bak bu videoları neden kesiyorum biliyor musun? Normalde sohbet videolarını kesmem. Açarım böyle yirmi dakika konuşurum. Ama arada böyle bir geğirme oluyor, bir öksürme, bir tıksırma, bir aksırma, arkadan bir ses geliyor falan bilmem neler derken kesmem gerekiyor videoyu. Yoksa kesmeyeceğim. Neyse. Ne diyorduk? Okumaydı. Farklı konulardan okuyacaksınız ki bilgi birikiminiz farklı konulardan yüksek olsun. Neden? Anlatım esnasında sadece bir konuyu bilerek mükemmel bir anlatım yapamazsınız. Siz eğer e, kas fizyolojisinden bahsediyorsanız, sadece işte egzersizden bahsediyorsanız, sadece egzersizle ilgili bir şeyler bilerek mükemmel bir anlatım yapamazsınız. Egzersizle ilgili çok bilgiye sahip olacaksınız ama bir yandan da hayatın diğer yönlerinden de bilgilere sahip olacaksınız ki anlatım esnasında farklı yönlerden örnekler vererek insanları daha fazla böyle ikna edin. Daha fazla inandırıcı gelsin. Daha fazla dolu, anlaşılır gelsin. Anladın mı? Ben işte bir bench press'ten bahsediyorsam arkadaşlar bu bench press'in hissi şöyle olacak. Siz pazardan işte elmayı taşırken şöyle masanın üstüne koyduğunuzda şöyle bir his gelir ya. İşte o hissin aynısı gelecek bench press esnasında. Sallıyorum, anladın mı? Böyle anlattığın zaman ha ben eskiden poşeti almıştım, masanın üstüne koymuştum, böyle bir his gelmişti. Bench press'te demek ki böyle bir hisse sahipmiş. Mükemmel bir anlatım oldu. Adam anladı şu anda. Örnek verdiğim için. Neden? Benim bilgim var. Pazar eşyaları bak. Okuma yapın dedim ama hayatın diğer bölümlerinden de bilgi verebilirsiniz. Yani okuma yapmadınız siz ama işte çok fazla deneyiminiz var. Çok fazla şey yaptınız. Oradan gelen bilgiler de önemli. Sadece okuma yapmanıza gerek yok. Ama çok fazla işte sürekli her şeyi deneyimleyemediğiniz için bazı şeyleri okumanız gerekiyor. İşte anasını satayım. Viyana'da gondolda gezdim.
Anladın mı? Böyle bir şey. Bunu deneyimlemen zor. Deneyimleyebilirsin. Umarım deneyimleyebilecek durumdasındır. Ama zor. Her şeyi deneyimleyemezsin. O yüzden bazı şeyleri okuman gerekiyor. Böylelikle bilgi birikimin artacak ve bir şeyi, bir konsepti anlatırken farklı açılardan örnekler vererek, farklı böyle bilim adamlarından, insanlardan tanık göstererek, örnek vererek, alıntı yaparak çok daha kaliteli, çok daha akıcı bir konsept oluşturmuş olacaksın, anlatım yapmış olacaksın ve karşındaki insan mükemmel anlayacak seni. Okuma yapıyorsun birincisi. İkincisi, yazma yapıyorsun. Yazmanın önemi şu dostlar. Biz normalde beynimizdekileri ağzımıza aktarırız değil mi? Bu başlangıçta zordur. Öncelikle beynimizdekileri ağzımıza değil de elimize aktaracağız. Bu biraz daha yavaş olacak. Tabii ki yazmak, konuşmak kadar hızlı olmayacak ama beynimizi dışarıya aktarabilme özelliğimizi geliştirmeye başlayacağız. Beynimizdekileri yazmaya başlayacağız. Düşüncelerimizi mantıklı bir şekilde, düzenli bir şekilde yazmaya başlayacağız. Bunu sürekli yaptıktan sonra hızlanmaya başlayacaksınız. Bir yerden sonra ne olacak? Artık beyninizdeki bilgileri ağzınıza aktarmaya başlayacaksınız. Yani beyninizdekileri konuşarak dışarı aktarmaya, daha hızlı dışarı aktarmaya başlayacaksınız. Böylelikle artık yetiniz gelişmiş olacak. Konuşurken yolunuz belli olacak, sapmayacaksınız ve yolunuzda ilerlerken akıcı olacaksınız. Falan böyle saçma sapan kelimeleri yarım saat ığlamak falan. Ben adamları dinliyorum, tamam mı? Çıldırıyorum. Konuşmacı konuşurken ee, arkadaşlar aynen deprem bölgesinde e, o on, on, on beş falan bir e, e, ananın nikahı amına. Tövbe tövbe. Adamı çıldırtıyorsunuz. Daha akıcı olabileceksiniz bu şekilde, anladınız mı? Konuşmayı mükemmel. Deprem bölgesinde arkadaşlar şu anda on beş ölü var. Haberler daha fazla olduğunu söylüyorlar ama şu anda alabildiğimiz bilgi on beş kişi. Büyük ihtimalle tahmini yirmi kişi, yirmi beş kişi de görünebiliyor olabilir ama şu anda aldığımız bilgi on beş. Enkaz altında daha fazla insanlar bulunabilir. Umarım daha fazla ölü olmaz gibi. Çok fazla böyle akıcı gidebilir. Bak mükemmel akıcı gittim değil mi baba? Fenayım, başa belayım yani. Ne yaptık? Okuma yaptık. Deneyimlerle fazla bilgi birikimine sahip olduk. Önce yazarak bu bilgileri dışarı aktarmayı öğrendik yavaş bir şekilde. Bunda geliştikçe ne oldu? Konuşmaya başladık. Konuşma yetimiz yükseldi ve artık mükemmel, etkileyici, açıklayıcı, amına koyayım mükemmel bir konuşmaya sahip olduk, tamam mı? Bunları bu arada sadece bir bir yapmanıza gerek yok. Önce okumaya başlayacağım, böyle bir ay okuyayım, sonra yazmaya geçerim, sonra konuşmaya geçerim gibi değil. Aynı anda yazabilir, konuşabilir, okuyabilirsiniz. Bunu beş sene yaptığınızı düşünün, on sene yaptığınızı düşünün. on sene sonra nasıl bir konuşmacı haline geleceksiniz? Mükemmel bir konuşmacı haline geleceksiniz. Mükemmel. Bu da modern dönemde sizlere verebileceğim en önemli tavsiyelerden bir tanesiydi. Hatta en önemli tavsiyeydi dostlar. Genç bir adam olarak özellikle bu yeteneğinizi geliştirirseniz yüzde doksan dokuz insanın, genç insanın önüne geçeceksiniz. Çünkü yaşı yüksek olan insanlar, özellikle kariyer basamaklarını tırmanmaya çalışan insanlar, iletişim yeteneğinin ne kadar önemli olduğundan çok büyük haberdarlar. Biz genç insanlar olarak bunun pek haberdar değiliz. Pek bilgimiz yok bu yönde ama bunu geliştirirsek o bizden büyük adamların da önüne geçebilme potansiyelimiz yüksek olacak. Çünkü enerjimiz yüksek, açlığımız yüksek, bilgiye açlığımız yüksek, paraya açlığımız yüksek. Bir de bu özelliğimizi, konuşma özelliğimizi geliştirirsek o adamların önüne geçebiliriz. O adamlar artık biraz daha yaşı yüksek, artık o kadar bilgiye aç değiller, o kadar şeyleri yüksek değil, enerjileri yüksek değil. Ama sizin enerjiniz ve bilgiye açlığınız yüksek, paraya açlığınız yüksek. Bir de bu özelliğinizi, iletişim yeteneğinizi geliştirirseniz, atılgan olursanız anasını sikersiniz ortalığın. Bak oruç oruç şeyimi bozdurdunuz bana. <laughs> Dostlar daha fazla uzatmayayım. İletişim yeteneğinizi geliştirin, çok büyük faydalarını göreceksiniz. Buna benzer daha fazla sohbet videoları görmek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler, boom, seçilmiş kişilersiniz.